CNM'ler, bugün sizlerle birlikte Nurdi olup insanları trolleyeceğiz. Ve şu anda ben Nurdi'yim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir Nurdi'yim. Çok güzel bir Nurdi oldum. Dur. Evet yazacağım. Nurdi misin dedi. Ben de evet dedim tabii ki. <laughs> Gördüğünüz gibi kelim. Ne dedi lan? Yemin ederim yazacağım. Sesimi de Nurdi gibi yaptım bu arada. Farkında mısınız? <laughs> Dur, yazamıyorum lan. Ha. Evet ettik. Nurdi'yim ben, Nurdi'yim, Nurdi. Bıy bıy vili dostlar yazacağım. Ve evime gideceğim. Az önce bu evden bağlanmıştım. Neden olduğunu sormayın. Az önce burada maşallah herkes toplanmıştı. Dur lan, sesim gitti. Merhaba veli dostlar. Oldu. Tamam. Sesimi tekrar getirebildim. Bu eve gireceğim. Ve Selemi Cenemeler yazacağım. Arkadaşlar yazdım ama bir şey diyor. Ha. Evet yazacağım. Yine ben. Dur lan, videoyu kapatacağım yanlışlıkla. Yine ben. Evet. Yine ben yazdım. Para. Evet, estetik yaptıracağım kendime. Para istiyorum. <laughs> Aa. Para istiyorum. Bana para ver. Yeah. Paramı aldım. Şimdi kendime estetik yaptırmaya gidiyorum. Arkadaşlar, benim hakkımda chatten dedikodu yapıyorlar. Bakın. Bakın şurada gördünüz mü? Ekran bulanık gözüküyor. Gösteremiyorum. Ekran niye bu kadar bulanık? Düzel. Lan düzelmiyor.
Lan düzeltemedim. Ekran bozuldu. Dur düzelteceğim şimdi. Ekran düzel. Ay düzelmiyor. Hemen böyle kalsın. Kendime estod yapmaya gidiyorum ben. O araçlar ne yapıyorlar öyle? Neyse beni ilgilendirmez. Herkes bu serverda bir boklar yiyor. Vallahi kimin ne bok yediği belli değil. Kendime estetiğimi yaptıracağım. Benim umurumda değil. Yatacağım. Yattım. Ben birkaç dakika sonra gelirim aşklar. Estetiğimi yaptırdım ve çok güzel oldum. Şu sıfatıma baksanıza ne kadar güzel oldum ya. Çok güzel bir nördi oldum. Tam nördilik işte. Nördi budur. Enes Batur YouTube budur. Dur tekrar para isteyeceğim onlardan. Bu sefer ne isteyeyim? Bu sefer bir şey isteyeceğim. Başka bir şey isteyeceğim. Bu sefer evi isteyeceğim. <laughs> Evi istiyorum yazacağım. Evi istiyorum. Ne? Ne yazdı? Bahane yazacağım, eve gireceğim. Bahane. Eve girmeyi başardım. Eve girebildim. Şimdi beni banlıyor. Şu an banlamak istemediği için her şeyi diyor. Aa, bana bak diyor. Bakıyorum yazacağım. <laughs> Bok yuvası yazdı. <laughs> Evden çık yoksa banlar bana. Ne yapayım yazacağım. Yazdım. Oğlum videoda 6 dakika geçmiş bu. Kız baltayla vurmaya çalışıyor. <laughs> Kafamı kıracak. <laughs> Gülmekten Altıma sıçacağım şimdi. Gülmekten altıma sıçacağım. <laughs> Gülmekten altıma sıç. Aynen ablam yap diyor. Ne tamam. Nurdi. Ay tamam be, gidiyorum Allah Allah. Daha fazla bu dostlarla aynı ortamda duramayacağım. Daha beni tanımıyorlar bile. Lan bir durun. He, sonunda çıkabildim. Evet aşklar, bu videomuz da bu kadardı. Yorumlara estetiğim nasıl olmuş söylerseniz sevinirim. Görüşürüz.